Düğünümden sadece bir hafta önce, nişanlımın yatak odasında kardeşimi gördüm. İkisi de çıplak, ter içinde birbirlerine sarılmış, sanki dünya sadece onlara aitti. Kalbim göğsümde bir balyoz gibi vururken, en kötüsü karnının hafif şişkinliğiydi, o hamileydi ve çocuk kesinlikle benim değildi, çünkü aylardır dokunmamıştık bile. Ailem her şeyi biliyordu, babam, o sert, gururlu adam, gözyaşları içinde diz çöktü ve yalvardı, sessiz kal, oğlum, ailemizin şerefini kurtar, yoksa hepimiz mahvoluruz. O an, İstanbul'un nemli yaz gecesinde, Beşiktaş'taki eski apartman dairesinde, her şey bir kabusa dönüştü. Ben, Emir, otuz iki yaşında bir mimar, hayatımı Aylin'le kurmak için yıllarca didinmiştim. Aylin, o güzel, kırılgan kadın, Boğaziçi mezunu bir öğretmen, gözleri zeytin gibi koyu, gülüşüyle beni eriten biri. Beş yıl önce tanışmıştık, bir kahvehanede, rakı bardakları arasında. O gece, Boğaz'ın ışıklarında yürürken, seni sevdim, demişti ve ben inanmıştım. Nişanımız, ailelerimizin onayıyla, geleneksel bir törenle olmuştu. Altın yüzükler, kına gecesi provaları, annemin yaptığı baklavalar. Her şey mükemmeldi, ta ki Kerem, küçük kardeşim, devreye girene kadar. Kerem, yirmi sekiz yaşında, benim tam tersim. Vahşi, sorumsuz, bir sokak kedisi gibi özgür. Üniversiteyi yarım bırakmış, gece kulüplerinde diyelik yapıyor, babamın parasını yiyor. Çocukluğumuzdan beri rekabetimiz vardı, ben kitaplara gömülürken o futbol topuyla sokakları inletirdi. Ama kardeş, demiştim her zaman, kan bağı her şeyden üstün. Ta ki o geceye kadar. O gece Aylin'in dairesine sürpriz yapmak için gitmiştim. Anahtarımı unutmuş, kapıyı çalmıştım. Kapı aralıktı, içeriden inlemeler geliyordu. Kalbim hızlandı, belki bir film izliyordu diye düşündüm. Ama hayır. Yatak odasına yaklaştım, kapıyı ittim ve orada. Kerem'in sırtı, Aylin'in bacakları etrafında dolanmış. Dönüp beni gördüklerinde zaman durdu. Aylin çığlık attı, örtüye sarıldı. Kerem, abi, bekle, yanlış anladın, dedi ama gözleri yalan söylüyordu. Kaçmadım. Oturdum koltuğa, ellerim titreyerek. Ne zamandan beri, diye sordum, sesim buz gibi. Aylin ağlıyordu, Emir, lütfen, affet, bir hataydı. Hataydı mı? Üç ay önce başlamış, düğün stresi diye. Kerem, o seni hak etmiyor, abi, sen çok sıkısın, dedi, küstahça. Hak etmiyor mu? Ben, onun için her şeyi bırakmıştım, işimi, arkadaşlarımı, özgürlüğümü. Ve karnımdaki çocuk. Doktor randevusu almıştım ben, test yaptırmıştık, infertil değilim ama o çocuk.
Hesapladım, zamanlama Kerem'le uyuyordu. Sabah, aile evine gittik. Babam, emekli bir subay, yüzü mosmor. Annem bayılmıştı neredeyse. Nasıl olur, diye haykırdı babam. Kerem başını eğdi ama pişmanlık yoktu. Aylin'i eve getirdik, koltuğa oturttuk. Hamile misin, diye sordum doğrudan. Sustu, sonra başını salladı. Oda sessizleşti. Babam ayağa kalktı, bu evde skandal olmayacak. Düğün devam edecek. Emir, sen baba olacaksın, şerefi kurtaracağız. Şerefi mi? Benim kalbim parçalanmışken, aile şerefi mi öncelik? O gün, İstanbul'un kalabalık sokaklarında dolaştım saatlerce. Boğaz Köprüsü'nde durdum, aşağıya bakıp düşündüm, atlarsam, her şey biter mi? Ama hayır, ben Emir'im, pes etmem. Eve döndüğümde annem kollarımı okşadı, oğlum, Türk erkeği affeder, unutur. Aile için. Affetmek mi? İçimde bir fırtına kopuyordu. Kerem'le yüzleştim mutfakta, neden, diye sordum. Çünkü sen onu mutlu etmiyorsun, dedi. O benimle özgür hissediyor. Özgür mü? Benim sevgim zincir miydi? Günler geçti, düğün hazırlıkları devam etti. Kına gecesi yaklaşıyordu. Aylin'le konuşmadık doğru dürüst. O suçlulukla doluydu, ben öfkeyle. Ama aile baskısı. Babamın gözlerindeki yalvarış, annemin duaları. Komşular duyarsa, mahallede yüzümüz kalmaz, diyordu annem. Mahalle, o eski Beşiktaş sokağı, dedelerimizin yaşadığı yer. Şeref, namus, her şey oradaydı. Ben susacaktım, evet, ama içimde bir plan yeşeriyordu. Sessiz kalacaktım ama unutmayacaktım. Kına gecesi geldi çattı. Aylin'in evinde kadınlar toplanmış, türküler söylüyor. Ben erkekler tarafında rakı içiyoruz. Kerem yanımda gülüyor, sanki hiçbir şey olmamış. Abi, eniştemiz olacaksın yakında, diyor alaycı. Dişlerimi sıkıyorum. Gece ilerledikçe Aylin'in ellerine kına yakılıyor, ağıtlar yükseliyor. O gelenek, o ritüel, şimdi zehir gibi geliyor. Aylin bana bakıyor, gözleri dolu dolu. Üzgünüm, fısıldıyor. Biliyorum, diyorum, ama içimde kin büyüyor. Kına gecesinden sonra, her şey daha da karmaşıklaştı. Aylin'le aynı evde kalmaya başladık, babamın ısrarıyla.
Dışarıdan normal görünmelisiniz, diyordu. Normal mi? Sabahları kahvaltıda oturuyoruz, Kerem karşıda, annem börekler servis ediyor. Konuşmuyoruz o konuyu, ama hava elektrik yüklü. Aylin'in midesi bulanıyor, hamilelik belirtileri. Yemek istemiyorum, diyor ve ben biliyorum nedenini. Kerem gülümsüyor gizlice, kahvesini yudumluyor. O günlerde flashbackler yaşıyordum. Aylin'le ilk tanışmamız, bir sonbahar akşamı, Ortaköy'de simit yerken. Hayatın ne kadar güzel, demişti, boğaza bakarak. Ben, yetim gibi büyümüş, babamın disiplini altında ezilmiş bir adam, onunla özgürleşmiştim. Kerem o zamanlar yurt dışındaydı, Amerika'da başarısız bir girişim. Dönüşünde, abi, senin hayatın sıkıcı, demişti. Kıskançlık mıydı? Belki. Ben mimarlık firmamda yükselirken, o gölgede kalmıştı. Bir akşam, Aylin'le yalnız kaldık. Neden o, diye sordum, sesim titreyerek. Gözyaşları aktı. Sen çok mükemmelsin, Emir. Her şeyi planlıyorsun, hayatı kontrol ediyorsun. Kerem. O ateş gibi, beni yakıyor ama özgürleştiriyor. Özgürleştiriyor mu? Benim sevgim soğuk muydu? Çocuk ne olacak, dedim. Senin çocuğun olacak, dedi, elimi karnına koyarak. Yalancı. Ama dokundum ve bir an hissettim, küçük bir kalp atışı. Benim mi? Hayır, ama belki. Hayır, hayır. Aile toplantısı yaptık. Babam, bu çocuk aileye ait. Kimin olduğu önemli değil. Düğünle kapatacağız. Annem, dua edelim, Allah affeder. Kerem sustu ama gözlerinde zafer vardı. O gece babamla yalnız kaldık. Oğlum, ben gençken benzer bir şey yaşadım, dedi. Şaşırdım. Annenin ailesi karşıydı ama şeref için evlendik. Sessizlik kurtardı bizi. Şeref. O kelime, Türk ailelerinin laneti. Namus, onur, toplumun gözü. Ben, modern bir adam ama köklerimde o zincirler. Düğüne iki gün kaldı. Takı töreni için alışverişe gittik, kapalı çarşıya. Aylin kolumda, gülümsemeye çalışıyor. Altınlar, bilezikler, kolyeler. Satıcılar, maşallah, ne güzel çift, diyor. İçimde kusuyorum. Kerem de geldi, abiye hediye, diye bir yüzük aldı. Gece evde yalnızken, Aylin'le sevişmeye çalıştım.
Hayır, dedi, itti beni. Suçluluk duyuyorum. Suçluluk mu? Benim için mi, yoksa Kerem için mi? Sonra beklenmedik bir şey oldu. Telefonum çaldı, Aylin'in en yakın arkadaşı Deniz. Emir, biliyorum her şeyi. Aylin anlattı. Kaç onu buradan. Şok oldum. Deniz, kına gecesinde ağlamıştı. Neden? Çünkü o mutsuz. Seni seviyor ama Kerem'le tutkulu. Tutku mu? Benim aşkım yetersiz miydi? O gece uyumadım, pencerede boğazı izledim. İstanbul, ışıklarında yalanlar saklıyor. Sabah, Deniz'le buluştuk, gizlice. Aylin hamileliği saklıyor ama çocuk Kerem'in. Düğünde söyleyecek belki. Panikledim. Söyleyecek mi? Aileme anlattım. Babam öfkelendi, susun. Düğün bitsin. Ama içimde fırtına. Kerem'le yüzleştim yine. Çocuğu kabul edecek misin? Hayır, abi. Sen büyüt, ben hayatıma bakarım. Canavar. O an, yumruğumu sıktım ama vurdum mu? Hayır. Sessiz kaldım, plan yaptım. Düğün günü, sürprizim olacak. Hazırlıklar hızlandı. Gelinlik provası, damatlık. Annem, oğlum, gülümse, diyor. Gülümseyemiyorum. Aylin'le son konuşmamız, seni hala seviyorum, dedi. Ama, ama yetmiyor. Yeterli değil miyim? Yıllarımı verdim ve şimdi bu. Düğün sabahı yaklaşıyor. Gece kulübünde Kerem'le karşılaştım tesadüfen. İçeride müzik bangır bangır. Abi son gece özgürlüğün, dedi, bir kadeh uzattı. İçtim, zehir gibi. Kerem, neden beni seçtin? Çünkü sen kazandın her şeyi. Ben de bir şey istedim. Kıskançlık. Kardeşlik bitti o an. Düğün günü geldi, İstanbul'un en sıcak yaz günü. Sabah ezanıyla uyandım, ter içinde. Ailem evde telaşlı, annem dua okuyor, babam kahve içiyor. Kerem nerede? Geceyi dışarıda geçirmiş. Aylin'in tarafında hazırlıklar, kuaför, makyaj, gelinlik. Ben damatlık giydim, aynada kendime baktım, solgun yüz, boş gözler. Bugün mutlu ol, dedim yansımama. Yalancı. Öğle namazından sonra, gelin alma töreni. Arabalar konvoy, kornalar ötüyor. Aylin'in evine gittik, kapıda bekliyor ailesi. Geleneksel, çiçekler, çikolatalar, kızınızı istiyoruz.
Kahkahalar, ama benim gülüşüm sahte. Aylin'i gördüm, beyaz gelinlik içinde, karnı hafif belli. Göz göze geldik, o suçluluk, ben kin. Arabaya bindik, konvoy Beşiktaş'tan Taksim'e doğru. Nikah salonu kalabalık, akrabalar, komşular, iş arkadaşları. İmam dua okuyor, yüzükler takılıyor. Evet, diyorum, sesim robot gibi. Aylin gözyaşı döküyor, herkes mutluluk gözyaşı, diyor. Kerem arka sırada, gülüyor arkadaşlarıyla. Resmi tamamlandı, artık evliyiz. Ama yalan evlilik. Yemek salonuna geçtik, masalar dolusu meze, kebap, baklava. Müzik başlıyor, halay çekiliyor. Ailem gururlu, babam kadeh kaldırıyor, yeni çifte. Alkışlar. Aylin'le ilk dansımız, yavaş bir türkü, Sarı Gelin. Kollarımda titriyor. Emir, lütfen affet, fısıldıyor. Affettim, diyorum, yalan. İçimde bomba patlıyor. Sonra takı töreni. Akrabalar sıraya giriyor, altınlar takılıyor. Annem Aylin'e kolye, babam bilezik. Kerem geliyor, bir yüzük takıyor, kardeşime, diyor. Gözlerimiz çarpışıyor, meydan okuma. Dans devam ediyor, saatler geçiyor. Gece ilerledikçe alkol akıyor, herkes sarhoş. Ben rakı içiyorum, fazla. Başım dönüyor, ama netim. Yarı gece Aylin tuvalete gidiyor. Peşinden gittim. Kapıda beklerken Deniz'i gördüm. Emir, durma bunu. Kaçın. Hayır, dedim. Şeref için. Şeref. O kelime yine. İçeri girdim, Aylin lavaboda kusuyor. Hamilelik, dedi. Kerem'in mi? Sustu. O susuş, itiraf. Döndük piste. Kerem'le yalnız kaldık bir an. Mutlu musun, abi? Sen? Evet, çünkü kazandım. Kazandın mı? O an, içimdeki öfke taştı. Mikrofonu kaptım, D J'den aldım. Herkes dans ediyor, müzik susuyor. Dikkat, diye bağırdım. O da dondu. Bu düğün bir yalan. Nişanlım, kardeşimle. Sözler dökülüyor, kontrolsüz. Aylin çığlık atıyor, dur. Babam ayağa fırlıyor, sus. Kaos. Masalar devriliyor, kadınlar ağlıyor, erkekler bağırıyor. Kerem yumruk atıyor bana, aptal.
Dövüştük, kanlar aktı. Polis geldi, ayırdı. Ailem beni dışarı sürükledi. Ne yaptın oğlum, diye haykırdı babam. Gerçeği, dedim. Hastaneye gittik, Aylin bayılmış. Doktor, stres, bebek iyi. Bebek. Kerem'in bebeği. Geceyi karakolda geçirdik, şikayet yok. Sabah, eve döndük. Aile dağılmış, annem yatakta, babam sessiz. Kerem kaçmış, Amerika'ya dönmüş. Aylin, boşanalım, dedi. Hayır, dedim. Çocuğu doğur, ben büyütürüm. Günler geçti, skandal yayıldı. Komşular fısıldıyor, akrabalar aramıyor. Babam işini kaybetti, emekli maaşıyla idare. Annem depresyonda. Ben işe gidiyorum, çizimler yapıyorum ama ruhum boş. Aylin'le aynı evde, ayrı odalarda. Gece karnına dokunuyorum gizlice, merhaba küçük, diyorum. Pişman mıyım? Evet ve hayır. Skandalın ardından hayat bir enkaza döndü. İstanbul, dedikodu başkenti, Beşiktaş sokaklarında fısıltılar, Emir'in düğünü, ne rezalet. İş yerimde bakışlar, patron, aile meselesi mi, diyor. Sessiz kalıyorum ama içim yanıyor. Aylin büyüyor, karnı belirginleşiyor. Doktor kontrolleri, sağlıklı bir erkek. Erkek. Kerem gibi mi olacak? Aile terapisi önerdiler ama reddettim. Türk erkeği terapistle konuşmaz. Bunun yerine babamla rakı içiyoruz geceleri. Oğlum, şerefimiz gitti, diyor. Yeni şeref kurarız, diyorum. Ama nasıl? Kerem'den haber yok, annesi arıyor Amerika'dan, affedin oğlumu. Affetmek mi? Hayır. Aylin'le konuşmaya başladık yavaş yavaş. Neden sustun, diye sordum bir akşam, çay içerken. Korktum. Ailenin baskısı, toplumun gözü. Korku mu? Ben de korktum ama sustum. Seni seviyorum hala, dedi. Yalancı. Ama inandım, belki. Yataklara döndük, nazikçe. Dokunurken Kerem'i düşünüyorum, öfke karışıyor zevke. Karmaşık. Sonra beklenmedik ziyaret, Kerem döndü. Havalimanından taksiyle geldi, bavuluyla. Kapıyı açtım, yumruk atmak istedim. Abi, dedi, sarıldı. Özür dilerim. Özür mü? Oturduk, konuştu, kıskandım seni. Her şeyin vardı, ben yoktuk. Aylin. O bir kaçıştı. Kaçış mı? Hayatım onun kaçışı mı? Çocuk. Benim, evet. Ama sen baba ol.
Tartıştık saatlerce. Babam araya girdi, kardeşsin, kanın. Kan. O kan, bizi bağlayan zincir. Kerem kaldı evde, sessizce. Aylin onu görmezden geliyor, ama gözlerde kıvılcım. Kıskanıyorum yine. Gece Kerem'le balkonda, neden geri döndün? Vicdan. Ve aileyi terk edemem. Hamilelik ilerliyor. Aylin'in canı çekiyor, turşu, üzüm. Alıyorum, servis ediyorum. Birlikte yürüyüşe gidiyoruz, Boğaz sahilinde. İnsanlar bakıyor, ne güzel çift, diyorlar. Yalan. İçimde fırtına. Deniz'le karşılaştık bir gün, hala buradasın, dedi. Evet, şeref için. Güldü, şeref mi? Senin kalbin nerede? K O Tro yaklaşıyor. Doğum yaklaştı, hastane randevuları. Kerem iş buldu, bir barda garson. Değişiyorum, diyor. Değişir mi? Bir gece Aylin sancılandı erken. Hastaneye koştuk. Kerem arabayı sürdü, ben elini tuttum. Korkuyorum, dedi Aylin. Ben buradayım, dedim. Doğumhanede bekliyoruz. Saatler geçiyor, ter döküyoruz. Kerem, abi teşekkürler, dedi. Ne için? Beni affetmen için. Affettim mi? Belki. Bebek ağlaması duyuldu. Hemşire çıkardı, sağlıklı oğlan. Kucağıma verdiler, minik yüz, Kerem'in gözleri. Gözyaşlarım aktı. Adı ne? Efe, dedim. Efe, yiğit demek. Eve döndük, bebekle. Hayat yeni başlıyor mu? Hayır, yaralar açık. Aylin emzirirken, Kerem bakıyor gizlice. Kıskançlık geri geliyor. Bir tartışma, git buradan, dedim Kerem'e. Nereye? Bu benim evim. Ev mi? Savaş. Efe doğduktan sonra, ev bir savaş alanına döndü. Bebek ağlıyor geceleri, Aylin yorgun, ben işe gidip geliyorum. Kerem evde, yardım edeyim, diyor, Efe'yi kucağına alıyor. O anlar, bıçak gibi. Bırak, diyorum sertçe. Aylin araya giriyor, kardeşin o da. Kardeş mi? Baba mı? Dışarıda hayat devam ediyor. İş yerinde terfi aldım, ama kutlama yok. Arkadaşlar uzaklaştı, skandal adam, diyorlar. Babam hastalandı, kalp krizi. Hastanede, oğlum, torunumu gördüm, şükür, dedi. Şükür mü? Annem Efe'ye bakıyor, bizim kanımız, diyor gururla. Kan. Yine o.
Aylin'le ilişki düzeliyor yavaş. Sevişiyoruz, tutkulu değil ama güvenli. Seni özledim, diyor. Özlemek mi? Ben de. Ama Kerem gölge gibi. Bir akşam, onu Aylin'le mutfakta yakaladım, fısıldaşıyorlar. Ne diye girdim. Bebek hakkında, dedi Aylin. Yalancı. Öfke patladı, Kerem'e vurdum. Burun kanadı. Çık evden. Babam duydu, durun, kardeşsiniz. Kerem gitti, bir otele yerleşti. Rahatladım mı? Hayır, boşluk büyüdü. Efe büyüyor, emekliyor. Onu parka götürüyorum, salıncakta sallıyorum. Baba, diyor ilk kelimeyi bana. Baba. Gözyaşım aktı. O an, affettim her şeyi. Ama kin kaldı. Deniz aradı, boşanalım demişsin, niye vazgeçtin? Çocuk için. Güldü, sen Türk erkeğisin, şeref kölesi. Haklı. Bir parti davetiyesi geldi, eski arkadaşlar. Gittim, rakı içtik. Nasıl gidiyor, diye sordular. İyi, dedim. Yalan. Gece sarhoş döndüm, Aylin'le kavga ettik. Hala Kerem'i seviyor musun? Hayır, seni. İnanmadım. Kerem döndü, özür diledi yine. İş buldum, diyelik bırakıyorum, mimarlık okuyacağım. Değişiyor mu? Belki. Birlikte Efe'yi gezdirdik, üçümüz. Aile gibi mi? Hayır, ama yakın. Babam iyileşti, barışın, dedi. Barıştık mı? Yüzeyde evet. K O T R O ikinci dalga, Aylin hamile yine. Test pozitif. Senin, dedi. Sevindim mi? Evet. Kerem tebrik etti ama gözlerinde hüzün. Kıskançlık mı? Dönüşüm. Ama sırlar bitmedi. Kerem'in eski sevgilisi aradı, o seni aldattı, Aylin'le değil, başkalarıyla. Şok. Kerem'i sorguladım. Evet, ama önemsiz. Önemsiz mi? Güven yıkıldı yine. Hamilelik haberiyle hayat dönmeye başladı. Aylin'in karnı büyüyor, Efe oynuyor ayaklarında. Kerem taşındı ama ziyaret ediyor. Amca, diyor Efe ona. Amca. O kelime yarayı sarıyor. İşim iyi gidiyor, yeni proje, bir cami restorasyonu, babam gurur duyuyor. Ama iç dünyam karmaşık. Rüyalar görüyorum, düğün gecesi, yumruklar, kan. Uyanıyorum ter içinde. Terapiye gittim gizlice, şeref yükü ağır, dedi terapist. Bırak yükü. Bırakabilir miyim?
Bir aile yemeği, herkes toplandı, kuzenler, teyzeler. Efe ortada, gülüyor. Aylin parlıyor, ikinci bebek. Kerem, abi teşekkürler, dedi. Ne için? Hayat dersi için. Ders mi? Acıttı ama öğretti. Doğum yaklaştı. Bu sefer heyecanlıyım. Hastanede el ele tuttuk. Kız doğdu, Zeynep. Ailem sevinçten ağladı. Kerem kucağına aldı, güzel teyze olacak. Teyze mi? Hayır, amca. Yıllar geçti. Efe beş yaşında, Zeynep üç. Okula gidiyorlar. Kerem evlendi, bir kızla, sakin biri. Çocukları oldu. Ziyaret ediyoruz, barbekü yapıyoruz bahçede. Eski yaralar iz, ama iz. Ben hala Aylin'le, aşkımız olgunlaştı. Tutku değil, sadakat. Pişman mısın, diye sordum bir gece, Boğaz'ı izlerken. Hayır, çünkü seni seçtim. Seçti mi? Evet. Ama son sürpriz, babam öldü, kalp yetmezliği. Cenazede Kerem'le sarıldık. Kardeşiz, dedi. Evet, kardeşiz. Şeref kurtarıldı mı? Belki. Ama asıl şeref, affetmekti. Hayat devam ediyor, İstanbul'un ritminde. Ben, Emir, kırık ama tam. Ve biliyorum, yarın yeni bir sayfa.